E, pazartesi değil mi? Evet, pazartesi günündeyiz. Hepinize e, sağlıklı, güzel haftalar, güzel hafta başlangıçları, güzel pazartesiler diliyorum. Saat de on altı yirmi yedi olmuş. Çok fazla da geçirmeyelim. Ben şimdi Sesli Gazete'ye geçerken, evet, bugün arkamdaki fotoğraf yine <laughs> diyeceksiniz ulan iyi ki bir gittim Brezilya'ya ya falan diye de. Fotoğraf güzeldi ya. Niye burada böyle bir ayarsız çıkıyor? Neyse, idare edin. Ee, siz bir like atın, hype mype var, bir pustur yapın, abone olun arkadaşlar. Ben de şuradan başlayayım Sesli Gazetemize. Evet, haber oku. Evet, bu neymiş? M H P Genel Başkan Yardımcısı Yaşar Yıldırım. Geriye kim kaldı? Mansur Yavaş kaldı. Tabii herkes <laughs> hapse attı. Kim kaldı? Mansur Yavaş kaldı. E peki Yavaş'ı nasıl kenara iteceksiniz? <laughs> Yani nasıl onun hakkından geleceğiz de aday maday olursa maazallah. Yani millet şimdi kim olursa olsun, Tayyip'in karşısında kim olursa oy verecek yani. Mansur biraz daha şey, mantıklı bir aday gibi duruyor. O ona da bir katakulli yapmamız lazım. Peki Yavaş'ı nasıl kenara iteceksiniz? Özarslan üzerinden Mansur'u kenara iteceksiniz. Bir de taktik de veriyor. Nasıl yapacaklarını. Bunlar daha önceden de bir belediye seçimlerinde Mansur Yavaş'ı işte çek senet bilmem ne usulsüzlük yaptı, şöyle yaptı, böyle yaptı falan diye bir muhabbet çıkartmıştı. <laughs> Ya bunlar çok pis adamlar ya, yemin ediyorum. Yarın soruşturma açılınca Mansur Yavaş da ayak altından çekilecek. Adam utanmadan, arlanmadan, ahlaksız ahlaksız böyle taktik veriyor. Nasıl yapılacağını yani, na, na, nasıl hukuksuzluk yapılacağını anlatmış adam. Daha ne anlatsın? İstanbul İnşaat Mühendisleri Odası seçimleri. Böyle bir seçimler varmış. İnşaatlar, İnşaat Mühendisleri Odası diyor. Bilmiyorum, ilk defa duydum. Seçimlerini A K P'ye yakın liste kazanmış. Şey gibi bu H S K liste böyle şeyler oluyordu değil mi? A K P'ye yakın olanlar olmayanlar falan diye. Bunlar kadar ya ben bunu çok anlamadım yani, nasıl bir mevzudur bu? Yani kazanmasa ne olacak? Yani İstanbul İnşaat Mühendisleri Odası seçimlerini A K P kazanmasa ne olacak? Bundan sonra A K P'lilere ihale gitmeyecek, onlar inşaat yapamayacaklar mı yani? Yani ne değişecekti de A K P'ye yakın kazanınca üzülmemiz gerekiyor? Ben onu çok fazla idrak <laughs> edemedim. Hadi bakalım, A K P'ye yakın olan kazanmış sanki. Sanki ülkede çok farklı bir şey olacaktı. A K P değil de öbürüne yakın olan birisi. A K P'ye yakın olmayan bir grup kazansaydı ülkede inşaat sektörü, ihaleler bilmem neler yoluna girecekti sanki.
Yavuz Ağıralioğlu'ndan Erdoğan ve Bahçeli'ye. <laughs> Enteresan ya. Adam diyor ki ele ezdirmeyeceğiz sizi. Önüne gelenin operasyonuna kurban etmeyeceğiz sizi. Önüne gelen kurban kimse etmiyor yani. Onlar kullanışlı. Ee, adamları Bahçeli'si, Tayyip'i değil mi? Trump'ıdır bilmem nesidir. Onlarla onların dediklerini yaptığı sürece Tayyip bir problem yok yani. Türkiye'de demokrasi gelmiş olmuş, hukuk mukuk Trump'ın bilmem nenin çok umrunda mı? Yani hırpalarsa da sözünü dinlemediği için yapar bunu. Sen de böylesi bir durumda gidip ne yapacaksın, ne yapacaksın şey mi, onları mı savunacaksın? Ya onların da senin savunmana, onları savunmana ihtiyacı vardı değil mi? Bütün dünya da bunu bekliyordu. Yani biz şimdi Tayyip Erdoğan'a höt diyeceğiz ama Yavuz Ağıralioğlu diye orada bir muhalefet partisi açmış bir adam. O çıkıp bunları savunsa biz nasıl yapacağız falan diye de Trump kara kara düşünüyordu bunları veya neyse dış güçler öyle diyelim. Dış operasyonların müdahalesine sizi örselemelerine müsaade <laughs> etmeyeceğiz. Çok o kadar seviyorsan git onların partisine. Ben şimdi anlamadım yani. Sen tam olarak niye kurdun partiyi? Ben bir parti kurdum. Anahtar parti mi? Bir, şey, bir parti kurdum. <laughs> Ne işe yarıyor o parti anlamadım ben. Yani ne, ne tam olarak görev ne? Enteresan. Muhalefetin de kendi kendine böyle bir <laughs> şeyi değişti yani. Şekli şemali değişti yani. Neye muhalif olacaklarını, kime muhalefet yapacaklarını falan artık bilmez oldular. Yenilirseniz kardeşlerinize yenilin. Kardeş. Fair play oynuyor. <laughs> Ülkede yani hukuksuzluk almış başını gitmiş. Bunun sorumlusu belli. Gelen adamın, gelmeye aday olan adamın tek yapacağı şeyin bu herifleri ne olursa olsun buradan uzaklaştıralım olmalıyken adam hala böyle fair play, futbol maçı yapar havasında böyle laflara bak. Evet, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne operasyonu yirmi üç kişiye gözaltı. Daha bitmedi, ne zamana kadar sürecek bu acaba ya? Nerede, ne oluyor? Ne oluyor? Şöyle mi oluyor? Savcı böyle duruyor duruyor ya. Canım sıkılıyor ya. Bugün birkaç gündür de bir şey yapmıyoruz. Ne yapıyor acaba, şu İzmir Belediyesi'ne bir operasyon mu düzenleyelim falan mı oluyor yani? Birdenbire çıkıyor <laughs> yirmi üç kişiye gözaltı. Yani sabah kalktığında o ülkede A K P'li değilsen ve hiçbir şeye karışmadan dahi gözaltına alınmaman için bir sebep yok. Yani yolda yürürken birden yolda yürüyenleri tutukluyorlar. Sen de oraya yakın olduğu için seni de tutuklayabilirler. Yani her şey, her şey olabiliyor. yirmi üç kişiye gözaltı.
Mehmet boynu kalın. <laughs> Boynu değil, bunun ensesi kalın. Şey, Havuz gazetesi trollerinden. Birçok İslam ülkesinde Ramazan'da çalışma saatleri beş altı saate düşürülüyor. Darısı başımıza. Bir de bunların böyle bir şeyleri var. Böyle bir hep, hep şımartılmak istiyorlar, tamam mı? Hep bunları şımartsınlar. Bunlar oruçlu diye kimse o ülkede sokakta yemek yemesin. Herkes bunlara saygı duysun, secde etsin. Bütün işler, bütün düzenlemeler oruç tutanlara göre yapılsın, değil mi? Ulan Allah'ın cezası adamlar. Oruç tutuyorsun, Allah rızası için tut, tutman gerekiyor. Bilmiyoruz sen siz ne için tutuyorsunuz da. Sevabını da Allah'tan bekle yani. Yok beş altı saate indirilsin, yok bilmem ne olsun, yok cumalar tatil olsun, pazartesiler şöyle olsun. Hiçbir şey yapmayalım çünkü biz Ramazan, biz de Ramazan'da bize dokunulmaz, biz Müslümanız. Böyle garip garip, tuhaf tuhaf. Tutacaksan tut ulan, tutmayacaksan tutma. Dikkat ettiyseniz iki sesli gazetedir, kendimi tutuyorum. Küfür etmiyorum. Tam küfürlük şeyler de. Ya bu küfür edince bu YouTube'un algoritması artık yapay zeka ile falan çalışıyor. Onu hemen idrak ediyor. Dolayısıyla videoyu göstermiyor. Biraz da böyle deneyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Evet, MÜSİAD Başkanı Özdemir bu saatten sonra sıkı para politikasıyla kemer sıkmakla sonuç alınamaz. Çünkü problemler kronik. Oğlum seni vatana ihanetten tutuklarlar lan bu sözlerinden dolayı. Ülkenin ekonomisinin kötü gittiğini mi söylemeye çalışıyorsun? Ne demek istiyorsun sen? Bu saatten sonra olmaz diyor yani. Atalan Üsküdar'ı geçti. Bundan sonra olmaz. Bundan sonra hiçbir şey olmaz yani bu ülkeden. E peki bu derdini sen şeyi de yapsan, gidiyorsunuz görüşüyorsunuz ümmetinin lideriyle falan, sizin böyle dar dairede görüşmelerinizden gidip kulağına fısıldasın efendim, ne yapıyorsunuz ya ülkenin yani ekonomisi, her şeyin içine ettiğiniz gibi ekonominin daha çok içine ettiniz. Ya böyle olacak gibi bir şey değil lütfen ya. Ne olur yani biraz bir bırakın artık ya filan diye bir söyle bakalım. <laughs> Yani bunların zaman zaman böyle hani bozuk saat gibi işte doğruyu görmeleri falan var ya, bu da enteresan yani doğruyu görecek adamlar değil ama şimdi şu, bugün niye bu gündem oldu lan, kaç yıldır ülkenin ekonomisinin ne halde olduğunu herkes biliyor yani. Yani ne oluyor da birdenbire böyle on beş yıl sonra çıkıyor adam, on beş yıldır kötü giden bir düzen var. Birden çıkıyor, bunları söylemeye ihtiyacı duyuyor. Objektivite falan değil yani. Evet, Ebu Bekir Şahin'in kızı meselesi. Ebu Bekir Şahin bir yerde artistlik yapıyordu bundan birkaç ay önce, işte Hani ben neydi lan RTÜK'ün başındayım, dolayısıyla kızımın da böyle yani torpilli olmaması lazım. Bir görevden biz bir görevdeymiş de onu almış ya. Çok böyle erdemli, ahlaklı, etik bir adam şeyi çiziyor orada. Tamam mı? Kendi kendine P R yapıyor yani. Ondan sonra meselenin aslı ortaya çıktı. Bunun kızını sınavsız memur yapmışlar, tamam mı? Şimdi sınavsız memur yapıyor. Her, hep, hepsi öyle biliyorsunuz. Ondan sonra e, İsmail Arı yapmış galiba bunu. İki hafta önce Ebubekir Şahin'in kızının sınavsız memur yapıldığını haber yaptık. Bu haberi ışık hızından erişim engeli getirip yok ettiler. Değil mi? Hiç görmedik yani. Şimdi de Şahin'in şikayetiyle hakkımda ışık hızında soruşturma açıldığını öğrendim ve ifade verdim. Hesap vermesi gereken adamlar hem suçlu hem güçlü bir, bir gidip şey yapıyorlar yani, hesap vermesi gerekirken hesap soruyor. Yani nasıl benim kızım hakkında böyle şey? E, lan bir söylesene. Desene böyle bir şey yaptın mı yapmadın mı yani? Umurunda bile değil. Elinden gelse idam ettirecekti. Hep böyle olmadı mı Türkiye'de? Kaç tane cinayetler, bilmem neler, şunlar bunlar. Haberi yapan, yani haberi erişim yasağı getirildiği gibi haberi yapana da soruşturma açıldı. Kimse de bir köşeye çekip böyle bir adam tamam da tamam hadi tamam erişim yasağı getirdik de sen bir söyle bakalım hadi. Ne oldu, ne yaptın sen, ne halt ettin falan. Hiç, hiç. Böyle ekran karşısına çıkarlar adam gibi, insan gibi, insan taklidi yaparak. Böyle sen çok böyle erdemli, çok deontoloji sahibi insanlarmış gibi. Konuşurlar, konuşurlar. Ersen, Ersan, Ersen, <laughs> Ersan Şen yine çıktı. Şeye, bir yere konuk olmuş da neydi o adam var ya bir tane. Unuttum adını. Orada konuşuyor. Sosyal medyaya E-Devlet üzerinden onayla girilmedi diyor. Dün diyordu o yeni Akın bilmem ne Rezalet Bakanı. <laughs> bu, bu da E-Devlet üzerinden onayla girme oldu. Ya bu, bunu da bilme lan. Ya şu konuya da burnunu sokma yani. E-Devlet üzerinden. Oğlum siz nasıl hasta adamlarsınız? Bunu neydi o? Bilmem ne denetleme kurulu değil mi? Onun başındaki adam Ulaştırma Bakanı mıydı neydi? seksen beş milyon insanın verisi çalındı. Pişkin pişkin çıktı dedi. İlk önce kabul etti. Ondan sonra yok öyle bir şey. Şimdi gündemimizi lütfen gündemi değiştirmeyelim falan gibi böyle saçma sapan şeyler söyledi biliyorsunuz. Yine Vatan Millet Sakarya oraya bir şey bağladı. Bundan bir beş altı yedi sekiz ay önce. O seksen beş milyonun ülkenin verilerinin çalınması hiç umurunda bile değildi. Kimse soruşturmadı, sormadı bile. E şimdi sen böyle bir adama, böyle bir adama sen kimlik bilgilerini veriyorsun. Bu adam onu satar da verir de, e, Yani şeyde umrunda da olmaz, değil mi? Ee, tedbirsiz davranır. O yani çok bir şey değil A K P'liler için. O görevi bilinci bilmem ne olmadığı için. Şimdi bu, bunlar bir aşikar, ortada bir gerçek yani. Bu da çıkmış ya dünyanın hangi ülkesinde Allah aşkına e-devletle şey, ulan sen banka hesabı mı açıyorsun ya? Banka hesabı mı açıyorsun ya? Kardeşim ben istediğimi yazarım, istediğimi koyarım. Zaten bir hakaret bilmem ne varsa onun, değil mi, mahkemesi bilmem nesi var yani. Bakan Tekin yazı göndermişti. Velilerden Ramazan kolisi istendi. <laughs> Karnedir bilmem nedir defterdir falan diyorduk. Şimdi bir de bu çıktı ya. Harbiden çok gerici adam ya. Eğitimde gericilik tartışmaları sürerken okullarda gönüllülük adı altında Ramazan kolisi kampanyası başlatılmış, kampanyaları. Ya görevi haricinde A K P'de herkes, her kimse görevinin dışında ne varsa onu yapıyor. Görevinin içinde olan hiçbir şey yapmıyor. Okullarda sabun yok, su yok, işte hademeler gelmiyor, işte veliler okulu temizliyor, badanasını yapıyor, bilmem bir sürü saçmalık, bir sürü aksaklık. Sorular çalınıyor, WhatsApp'ta yayınlanıyor, neler neler. Ulan arkadaş bir, <laughs> bir de ko- kendi konumunla, yani bakanlığın gerektirdiği ne varsa onunla ilgilen ya. Ramazan'dır, sen Diyanet misin yani? Hadi Diyanet'e o kadar sövüyoruz, sayıyoruz. Ben Diyanet yapsın bunu. Ya sen kimsin? Sen niye yapıyorsun böyle bir şeyi? Cumhurbaşkanı devletten bir kuruş çıkmıyor demişti. Yap işlet devlet garanti, <laughs> yap işlet hüplet. Yap, yapıp işletip hüpletmişler. altı yüz dokuz milyar liraya çıkmış. Devletin verdiği garantiler işte bu yüklenici yandaş firmalara falan. altı yüz dokuz milyar T L o köprüler bilmem neler kâr etmedi yani. altı yüz dokuz milyara <laughs> devletten bir kuruş çıkmıyor diye. Şimdi yalancı adam yani. Yani yalancı. Adam bugüne kadar doğruyu söylediği bir şey var mı yani Tayyip'in? Süslümanlar ya. Yusuf Tekin, gerici Yusuf Tekin Akın Gürlek'e tebrik ziyaretinde bulunmuş. Ya şimdi bir adamı tebrik etmenin bir mantığı vardır değil mi? Bir, yani ilkesel olarak bir adamı niye tebrik edersin? Mesela bir adam bir sınavı kazanır. Tamam mı? Kendi yeteneğiyle, kendi başarısıyla, kendi azmiyle, çalışmasıyla bir şeyi başarmış, bir yere gelmiştir. Onu tebrik edersin. <laughs> Oğlum siz Kendi aranızda çalıyorsunuz, kendi aranızda oynuyorsunuz yani. Bu ne oldu şimdi Akın Gürlek, Akın Gürlek kendi becerisiyle mi oralara geldi? Bir şey mi başardı Akın Gürlek? Herkesin başaramadığı, Türkiye'de çok önemli bir yere geldi. Atomu ikiye, beşe, ona parçaladı falan böyle. Oo, şimdi bu adam gerçekten bir ilim insanı ya. Gidelim tebrik edelim falan mı dedi. Tebrik etmiş. Diğerine de güle güle ziyaretinde bulundun mu? Eski bakana. Tebrik ediyorum. Son dakika. M H P'li Fethi Yıldız. Bu adam da hakikaten yani bak diyorum ya geçen konusu yine oldu. Son beş Fethi Yıldız haberi hep aynı konuyla ilgili. Adamın işi gücü yok. Türkiye'de o kadar problem var. Bununla yatıp bununla kalkıyor bu manyak. Umut Hakkı başlık olarak olmasa da A İ M kararları üzerinden içerik olarak mutlaka olacak filan. İkide bir dönüyor Umut Hakkı, Apo, Apo çıkacak mı? Umut Hakkı, Apo, Apo çıkacak mı? Bilmem ne. Bir de hep böyle sokakta bu adamla karşılaşıyor. Gidip kimse oturup böyle konuşuyor. Bir otur da bir, de bir sorsun. Yok böyle sokakta buluyorlar bunu. Soruyorlar. Yani, yani bu kadar bu konuyla ilgilisin. Yani Apo'yla ne yapıyorsunuz oğlum siz? <laughs> Bir aşne fişne bir şey mi çeviriyorsunuz yani? Ne, nedir bu aşk? <laughs> Sevgililer günüydü. O da geçti. Evet, Rezalet Bakanı Akın Gürlek'in Alo Adalet projesinin ayrıntıları netleşmeye başladı. Ya netleşse ne olacak, netleşmese ne olacak yani? Ha netleşti şimdi tamam. Gönüllerimize su mu serpecek yani netleşince? Alo Adalet sistemiyle vatandaşlar uzayan dava süreçlerini doğrudan adliyelerdeki verimlilik bürolarına şikayet edebilecek. Şikayet edecek ve bundan sonuç mu alacak? Türkiye'de bürokrasideki aksaklığı ne zaman şikayet ettiğinde bundan bir feedback alıp olumlu bir dönüş aldığında işin halloldu? Lan Türkiye'de bu mümkün mü? E zaten kangren yani her yer. <laughs> Bunda daha kim Allah aşkına bak şimdi bunlar yürürlüğe girsin bu. Kim yani ulaşıp işte benim öyle bir derdim var işte davalarım sonuçlanmıyor, davam sonuçlansın diye onlar da he diyecekler. Ulan eski bundan önceki bunun işte şeyi sele, selefi oluyor değil mi? Ee, o giden. O dememiş miydi bundan bir sene önce veya bir buçuk sene önce işte dosyalar çok birikti bilmem ne. Yok işte işte hakim başına şu kadar dosya düşüyor falan gibi böyle saçmalıklar konuşmamış mıydı yani? Alo Adalet sistemiyle vatandaşlar uzayan dava süreçlerini doğrudan adliyelerdeki verimlilik bürolarına şikayet edebilecek, gecikmelere anında müdahale edecek. He, o kadar hakim olacak yani. Hemen vatandaş arayacak. Hey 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 burada bir gecikme var filan diyecek. Onlar da aman efendim çok özür dileriz işte değerli vatandaşımız hemen biz bu konuya bir müdahale edelim filan diyecekler.
C H P'den A K P'ye geçen Beykoz Belediye Başkan Vekili, Belediye Başkanı, Beykoz Belediye Başkan Vekili ne ya? Belediye Başkanı, başkanın vekili mi? Geçsin. Çok da <laughs> başkanı değil. Gerçi onu da tutuklamışlardır, bilmiyorum. Özlem Vural Gürsel medya okulu açmış. Ne gerek var yani? Değil mi? Bütün medya elinizde zaten. Ne, ne, ne öğretiyor çok merak ediyorum. Yani ne öğretebilir? Beykoz Belediye Başkan Vekili C H P'den A K P'ye geçen bir kadın açtığı bir medya okulunda ne öğretebilir yani? Ne öğretecek? Para aklıyorlar. Oradan para alıyorlar, oraya veriyorlar. Bir, bir şeyler yapıyorlar yani. Kimler var? Buket Aydın, Fulya, Fulya ne kadar yalaka varsa onların hepsini topla. Fulya Öztürk, Taha Hüseyin Karagöz, Çağlar Cilara, demin adı aklıma gelmeyen bu herifti. Türker Akıncı. La bunlar zaten havuz medyasının saçma sapan aparatları yani. Ya bunlarla ne öğreteceksin yani okulda? Medya okulu. Yani bu okul işte mesela ne bileyim, okul dediği şey işte sertifika mı veriyor, gazetecilik mi öğretiyor, akıllarınca ne oluyor? Şimdi buraya gitsen, buradan çıksan iş bulamaman için bir sebep bu yani. Düşünsene <laughs> yani gerçekten hani buradan işte bir sertifika aldım ve ben yurt dışında medya okulunda işte şurada bulundum desen, o senin işe girmemen için bir engel zaten önünde böyle. <laughs> Son dakika, T B M M'deki stajyerlere istismar davasında geçen hafta tahliye edilen üç sanık tepkiler üzerine yeniden tutuklandı. Ya Allah Allah. Neyse en azından bak tepkiler üzerine tutuklanıyor yani. Bu da bir şey. Yani milletin tepkisi olmasa, olayları saklasalar, işte o hani yayın yasaklarını falan ondan getiriyorlar. Lan adamların zaten bir şeyi var. Mimli herifler. Ya adamları siz salıyorsunuz. Sorgu yok, sual yok, bilmem ne yok. Serbest bırakıyorsunuz. Ondan sonra millet ne oluyor deyince, ha tamam o zaman sizin hatırınız için bir daha tutuklayalım oluyor. Oğlum o ülkede kendi tuttuğunuz kitaba, elinizde tuttuğunuz hukuka bilmem neye, ya ona da mı saygı duymuş? Çünkü kendisine saygısı yok adamların. En azından oluyormuş gibi, yapıyormuş gibi, mış gibi yap yani. Tepki üzerine tutuklamak da bir tuhaf değil mi? Yani tepki üzerine tutuklama diye hukukta bir şey var mı yani? Ya suçlusundur, değilsindir, şüphelisindir, bilmem nedir. Ya o kadar saçma bir hal aldı ülkede hukuk. Evet, zaten de son haber olmuş. Hadi bakalım bugün de <laughs> saydırmadan gittik. Bakalım yarın ne olacak? Arkadaşlar ben gidiyorum. Siz de kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım benim.